Anadolu Grup, ülkemizdeki yapı denetim hizmetlerinin özel denetim kuruluşları tarafından yürütülmesinin gündeme gelmesiyle 12 Temmuz 2000 tarihinde kurulmuş, denetim sektöründe deneyimli teknik kadrosuyla 15 yıldır hizmet vermektedir. Anadolu Grup, Yapı Denetim Kanunu'nun yürürlüğe girdiği tarihten günümüze kadar geçen süre zarfında yapı denetim hizmetlerini kaliteden ödün vermeden başarıyla sürdürmektedir.
Anadolu Grubu 2000 yılı başlarında bir grup arkadaşımla kurdum. Anadolu Grup yapı denetim sektöründe örnek kuruluşlar arasında yer almıştır. İnşaat sektörünün denetimi bilgi ve tecrübe isteyen bir faaliyettir. Grubumuz yüksek bilgiye sahip tecrübeli elemanlarla donatılmıştır. Sadık müşteri ağımız oluşmuştur. Bu sayede Ankara'da her yıl en az 1 milyon metrekare iş almaktayız.
Anadolu Grup, Ankara ili geneliyle birlikte Afyon ve Kırıkkale'de de konut, iş merkezi, sanayi yapılarının denetimini üstlenmiş bulunmaktadır. Firma merkezi Çankaya'da olup Kızılay, Keçiören, Etimesgut, Yeni Mahalle, Mamak, Gölbaşı, Kırıkkale ve Afyon şubelerimizde 150 teknik personel, 25 binek ve ticari araçla denetimin daha etkin ve süratli olarak sürdürülebilmesi amaçlanmıştır.
İlke Detay Yapı Denetim Firması olarak Anadolu Grup bünyesinde 2004 yılından beri Etimesgut bölgesinde faaliyet göstermekteyiz. 10 yıllık süre zarfında 1,5 milyon metrekarelik denetim portföyüne sahibiz. Etimesgut, Sincan ve Kazan bölgesinde denetim faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz.
Anadolu Grup bünyesinde Kentsel Dönüşüm Şubesi olarak Ankara ve Kırıkkale'de gecekondu, yığma ve betonarme binaların risk tespitleri bakanlığın bize vermiş olduğu yetkiyle tarafımızca yapılmaktadır. Bu tarihe kadar yaklaşık 600 adet binanın risk tespit raporu hazırlanıp il müdürlüklerinden onaylatılmıştır. Devletin verdiği kentsel dönüşüm teşvik ve avantajlarından müşterilerimiz faydalandırılmıştır. Yapı denetim hizmetlerinin yanında kentsel dönüşümde de sektöre öncülük yapmaktayız. Buna örnek olarak Ankara Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü ile ortak yaptığımız bir kentsel dönüşüm çalışmamızda olup A Haber kanalında ekrana gelmiştir.
Merkezde ve şubelerde görev alan personel işe başlangıç aşamasında alacağı görevlerle ilgili eğitim almakta ve yapılan çalışmalarda personelin en verimli şekilde çalışması sağlanmaktadır. Anadolu Grup, Ankara merkez ve ilçelerde Aralık 2014 ayı itibariyle toplamda 10 milyon metrekarelik yapı denetim portföyüne sahiptir. Anadolu Grup, başlangıcından günümüze denetimde başarılı bir ivme kazanmış, güvenilirliği ve müşterilerinden aldığı güçle sürekli gelişme ve büyüme içerisinde olmuştur. Hedefimiz, yılda 1 milyon metrekare altına düşmeden faaliyetlerimizi daha ileri seviyelere taşımaktır. Yapı denetim faaliyetlerimizde topluma çok daha faydalı olacağımıza, insanlarımızın yapılarda doğal afetlerden endişe etmeden huzur içinde yaşamasına daha uzun yıllar boyunca katkıda bulunacağımıza inanıyoruz.
Helal ve hak edilmiş kazanç kutsallarımız arasında yer almaktadır. Çekin ve senedin yerini sözün senet olduğu ticari hayatı teessüs ettirmek arzumuzdur. Türk milletinin ihtiyaç duyduğu ortaklık ve birliktelik kültürünü yayarak gelecek 15 yıl içerisinde holding olmak amacındayız. Anadolu Grup insan odaklıdır. Anadolu Grup ahlaki değerlere saygılıdır. Anadolu Grup güler yüzlü, güvenilir ve gelişen bir kuruluştur.